Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve sizlere faydalı olmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, bugün sınav yerleri açıklandı. Sınav yerleri açıklandı ve rahatladınız mı? En azından öğrendiniz. Nerede gireceğinizi artık biliyorsunuz. Bakın bu ne demektir? Sınav iyice yaklaşıyor. Ve sınavın yaklaşması tabii ki sizlerde stresi ve biraz böyle belki çalışma temponuzu düşürmenize yol açabilir. Bunun arkadaşlar mutlaka ve mutlaka önüne geçin. Bakın hala zaman var. Temponuzu düşürmeyin. Bilakis temponuzu arttırmaya başlayın ve eksiklerinizi hemen belirleyin. Belli konularda nokta atışlar yapın. Hangi konudan bakın hangi soru geliyorsa, kaç soru geliyorsa o konularda eğer eksiğiniz varsa oraya doğru yönelin. Ve eksiklerinizi bir an önce kapatın. Aynı zamanda günlük bakın iki tane deneme çözmeye gayret edin arkadaşlar. Bir tane atıyorum sabah TYT, ikincisi AYT olarak bakın ve bunların hemen analizlerini yapıyorsunuz ve hemen tekrarlarını yapıyorsunuz. Bakın AYT ile ilgili arkadaşlar sizlere kamp videoları çektim. 13-14 tane olacak şekilde hızlı bir şekilde böyle hemen bitireceğiniz. Yani bir gün oturun başına ya da iki gününüzü ayırın. Onları mutlaka bitirirsiniz ve faydalanın. Arkadaşlar çok güzel videolar oldu. Dönüşler harika. Tabii ki herkese cevap veremiyorum. En azından buradan cevap vermek istedim. Birazcık böyle temponuzu arttırın. Sınavdan sonra arkadaşlar üzülmemek için. Bakın sınavdan sonra evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdum beni zalim felek şarkısını dinlemek istemiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Arkadaşlar sadece hedefe kilitleniyorsunuz. Önünüzde olan eksikleri bitirin. Bunun dışında hiçbir şeyle ilgilenmeyin. Yoksa sınavda incitirler sizi. İncinmemek için çalışmaya devam. Tempoyu arttırın arkadaşlar. Çalışacağız, çalışacağız. Sizi sizden başka kimse kurtarmayacak. Onun için hemen ne yapıyorsunuz? Bakın kısa bir video çekiyorum. Bu videodan sonra hemen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.